En şişko sensin.
Of ya.
<laughs> Kapıya
Bir de ben senden en azından bir tık daha tecrübemle hani ilk ölmem diye düşünüyorum.
5 dakikada
Hani en azından senden sonra giderim diye düşünüyorum. Çok rahatladım biliyor musun? Şu an Bilal'in olması beni çok rahatladı.
Abimin burada olması lazım.
Yalnız şöyle bir şey, bir dakika.
Emre neler kaçırdı.
Abi gelmeyenler çok şey kaçırdı.
Ya Emrah bak, buraya dayım da lazımdı. Buraya dayım da lazımdı.
Evet ya.
Dayım da olurdu burada.
Abimin olsaydı daha güzel şeyler olabilirdi belki.
Abi Halil abi de iyi ki gelmedi ama ha. Halil abi de orada tutulurdu abi.
Halil abi ooo.
Aynı Berat.
Net tutulurdu.
Bayılırdı belki direkt.
Aynı.
Aynı.
Hani
Beton kesilirdi. Beton.
Halil abi hatırlıyor mu korku evinde kilitlendiğini?
Tabii canım.
Burada da
Abi var ya bembeyaz olurdu.
Ya biz Berat'ı sakinleştiriyor, Halil'i de sakinleştirirdik.
Halil abi bayılırdı.
Bayılırdı abi.
Halil abi
Halil kesin beton olurdu.
Asker.
Kesin.
Şu an hatırlamıyorum.
Oha, Halil abi mi hatırlayamıyor?
Şu an aklıma gelmedi.
Oğlum Hüseyin abinin kardeşi, Fatih abinin kardeşi.
Kevre teyzenin oğlu.
Teyzenin oğlu. Asker.
Halil abi.
Dur göster.
Oğlum Halil teyze o bizim bak.
Benim abimin ne
Ha,
Emir.
Emre'ydi senin abinin adı.
O hala.
Aa, tebrikler Emir.
Ama Halil abi hatırlayamıyorum.
Çok ses çıkarmasak.
Yani şu ışıkları
Yalnız var ya.
Abi kayıt, kayıt, kayıt. Şu an kayıttayız.
Şu an çok güzel şey.
Bir video çekiyorum ben bir iki dakikadır.
Aa,
Bir kayıtta kalsın bu videolar.
Evet, herkesten duygu ve düşünceler.
Evet. Şimdi öncelikle bir dakika.
Doğru ya.
Şu bugün bir dakika, bir dakika.
Toplayamıyorum bunların
Bugün yaşanan olayı bir söyleyelim. Biz sacımızı yakmıştık. Etimizi yedik.
Seni mi gösteriyor, bizim gösteriyor.
Sizi gösteriyor.
Lan ben anlatayım.
Tamam anlat. Evet dinliyoruz. Dinliyoruz.
Şimdi seninki saçma olacak çünkü de o yüzden. <laughs> Ekran beni gösterip sen konuşunca olmaz yani.
Bunu bence baştan al bir daha.
Tamam.
Yok yok ama muhabbeti de kaydettik.
Muhabbeti baştan anlatayım. Şimdi bak. Biz bu akşamleyin 10 kişi gittik. Bu şu an Tacir Kanyonu'ndayız.
Tam korku filmi.
İznik Tacir Kanyonu.
Tam korku filmi. <laughs>
Tacir Kanyonu'nda akşamleyin saat 4-5 gibi geldik. Çadırları kurduk. 5'ten sonra sacımızı yaktık. Söyleme sahip 4 kilo eti gömdük.
Kurtlar da gel.
Biraz kaldı.
Daha sonra 4 kilo eti dürüm yapıp yedikten sonra semaver yaptık. Sağa sonra İlyas Aga geldi.
İlyas abi. <laughs>
İlyas Aga ile bir saat oturduk. İlyas Aga da bu köyden bir tane çiftçi. Acıkta böyle şey eli kolu sağlam bir arkadaş.
Çok sağ ol.
Muhabbet ettik. Sonra bana İlyas Aga dedi ki daha millet hiç kimse farkına varmadığı zaman. Acık da beni tanıyınca muhabbet sardı tabi. İsa dayı dedi burada dedi hayvan var dedi. Herkes üstünü giyinmeye gittiğinde ben İlyas Aga ile beraber gittim. Çıkardı silahını 4 el ateş etti. Ben dedim ki ne oldu İlyas Aga dedim gitmiş midir dedim. Daha rahat edersiniz dedi. Yarım saat sonra o da gitti.
O gittiğinden 5-10 dakika geçmedi. Hatta 5 dakika bile geçmedi. Kurt uludu. Hem de dibimizde uludu.
Ve 3-4 tane.
Tane.
Bayağı.
Tabii tabii.
Yani bir tane değil, sürüydü onlar.
Kurt bir tane uludu, hem de böyle 10-15 metre dibimizde uludu. O uluyunca diğerleri de uludu. Bayağı bir onlar da tabii biz 10 kişiyiz ama onlarda 4-5 kişi var. Sonra hiç bilmediğimiz buraya yakın biri, bir tanesi bir el ateş etti ama kimin ettiğini hala bilmiyoruz. Adam, biz Tacir Kanyon'un içindeydik. O adam giriş kapısının olduğu yerlerde bir yerdeydi. Onlar sesi duyunca kurtlar sustu. Bir 5 dakika geçti. Tabii biz şey yaptık. O arada ateşin içine odunları koyduk. Yeni bir ateş yeri yapalım dedik. Tam böyle ateşin üzerine harlarken odunların uçlarını, tabii büyük kalın odunlar var. Odunla güya kurt gelirse onlara saldıracağız. Neyse o sırada diğer ateşi yaparken yeniden sürü çıktı meydana. Bu kez bizim yeğen var. Şimdi arabada yatıyor tırstı. Babasına sarıldı. Babasına sarıldı. Korkuyorum korkuyorum deyince biz de tedirgin olduk. Neyse velhasılı kelam eşyaları yüklendik, bir posta geldik. Çoluğu çocuğu getirdik. Sonra biz aramızda 4-5 tane erkek kendini feda etti. Bir daha geri
<laughs> Arada eksilenler var.
Neyse giderken iki tane arabanın farını da bizim olduğumuz dere yatağına doğru çevirdik. Tam böyle dereden karşıya biz yürürken çadırlar derenin karşısında, biz derenin içinden geçiyoruz. Ama su yok, az var. Taşlar atlayıp geçiyoruz. O sırada tam karşımıza böyle hemen 5 metre bilemedin 10 metre biliyor. Karşımıza bir tane kurtla göz göze geldik ama herkes kurdu gördü, kurt da bizi gördü. Ama kurt yalnız mıydı? Yoksa biz korkuyor diğerlerini gördük mü bilmiyoruz. Neyse gittik. Zaten ikinciye gitmemizin sebebi yataklar, yorganlar. Orada kalanları.
Sucuk.
Sucuk kaldı.
Bir de
O zaman mı kalmış mıydı?
Sucuk oradaydı.
Oradaydı.
Lavaşlar oradaydı.
Gitmemizin sebebi şu, sucuklara, yani sucuk yüzünden hep oraya toplanmasın. Neyse gittik.
Aslında mantıklıydı. Hepsi orada kalırdı.
Evet ya.
Sucukları, lavaşları, diğer yorganları, morganları almaya aldıklarımızı arabada unuttuk. Şimdi bir daha gideceğiz geri. Ondan sonra onları aldık. Neyse son tahlilde buranın alt tarafında ilk baştan dışarıda dikildik bayağı bir. Sonra bir baktık ki buranın altında masa var. En son akıllının biri onu fark etti.
Ben.
Bu arkadaşımız. Aslında ben onu görmüştüm de aklıma gelmedi. Ben daha önce buraya geldim ya. Ben geldim baktım. Buraya baktım ne var ne yok diye. İkindi yıkıldım ya. Şey, öyle yıkıldım ya. Öyle yıkıldım da ben burada kıldım. Baktım. O zaman gördüm de aklıma gelmedi. Sonra oturduk. Dedik ulan yukarıda niye oturmuyoruz? Hava serinliyor. Yukarı çıktık. Otururken otur. Son pozisyon bu.
Evet şöyle.
Aynen.